Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir inceleme videosundan beraberiz. Ben daha yeni yepyeni bir araba tamir etme videosu çekmiştim. Lanet olası kamera kaydetmemiş. Böyle on beş dakika falan boş boşuna konuştum. Zaten siz de sıkılırsınız. Videonun yayınlasam keserdim yarısını böyle. Sonra da neyse boş ver, ben niye YouTube videolarını anlatıyorum, neyse. Bugün sizlerle Payback'i inceleyeceğiz. Bundan sonra Among Us var. Bu video yirmi beş dakika olacak. yirmi beş dakikayı geçmemiz lazım. Neden bilmiyorum. Ve kendime şart koydum. Nedense. Tabi yirmi beş dakika kameramız izin verirse artık. Hmm. Payback'in girişi çok gıcık. Bir saat böyle bekliyorsun. Bir de Türkçe değil. Yani bunu en çok Türkler oynuyordur diye düşünüyorum. Burada adamı değiştirmiyorsunuz. Neyse. Play. Arkadaşlar sizlerle haritalar oynayalım. T F. Yarışa girelim. Bakalım yarışı kazanacak mıyız? Yarışı kazanıp sonra... Aa, SWAT'lar. SWAT arabası yarışı ben kazandım ki. Ben normalde hep hile yapıyorum. Hileyi severim ben. O ne biçim bir konuşma tarzı diyor. Uf, hileyi severim ben. Oh. Konuşmama gıcık olduysanız yorumlara küfredin. Buradaki şu şeye işarette silah sıkıyor. O ses de size ondan geliyordur. Şu videonun sesini kısayım da telif yemeyelim. Neyse telif yesem de bir şey olmaz. Zaten kanala on beş abone. Ama biz bu on beş aboneye gelene kadar neler çektik be. Ben daha yeni acılı çocuk ben. Aha. Bak o kadar koyuyor ki insan bak. Böyle sabaha kadar on beş dakika boyunca ben konuştum orada. Bir de o videoyu kaydetmedi. Çok koydu bana böyle. Oy. O neydi öyle? O arabayı bana vereceksin. Has. Has astroloji. Astroloji. Ha bak bu, bu işte sahtekarlık ha. Şu arabayı bana ver. O arabayı bana vereceksin. Bizim adam da salak yemin ediyorum. İnşallah yetişirim. Şu araba da hızlı bir araba. Yetişebileceğimi düşünüyorum. İş. Uf, on metre uzağa fırladım.
Niye öyle bir çıkış yaptım? Ka- kaybettik. Yani bu bir hiledir. Bana karşı haksız, haksızlıktı bu. Bana karşı değil. Orada bin kişi de patladı ama yani oyunda böyle bir şey olmayacaktı. Yarışta patlamaları kesecekti. Ben adamın kafasını yerdim. Değişik bir insanım ben de. Uçarak gideceğim oraya. Hadi. Of. Gidin de ben gireyim. Sıfırıncı olduk. Neyse bu oyunu siktir et. Şimdi Among Us oynayacağız. Among Us herkes oynamış. Bütün dünya bunun videosunu çekti. Çünkü Among Us çok güzel bir oyun. Ve ben asla katil olamıyorum. Milleti asla öldüremiyorum. Çok gıcık bir şey bu. İnsan çok koyuyor böyle katil olmamak. Başkalarının gelip seni öldürmesi. Oh oh. Ne güzel katil olursun. Sabaha kadar adamları öldür. Oh mis. Dünyanın en güzel şeyi. Bugün açılırsın inşallah. Tam internetin dibindeyim, internet çekmiyorum. Nasıl bir internet? İnternet bağlatacaksanız Türk Telekom bağlatmayın. Bak yine reklam yaptık. Yeee. Belki para verirler. Neyse. Bu bir çocuk kanalı ve buradan kazandığımız tüm paralarla oyuncak alıp çekeceğim. Oo. Ben de Çukur izliyorum burada. Ya izlemiyorum da. Ne oldu lan? Bu niye benden isim istiyor? Mamiş, onlara değişik bir isim koyacağım. Ya da Miraç Efe diyeceğim. Koyacağım. Benim ismim Miraç Efe. Bunu biliyorsunuz artık. Miraç. Ne be? Miraç Efe. Efe Değirmenci. Benim soyadım da Değirmenci. Çok güzel bir ismim var. Muhteşem bir ismim var. Of of. Find game. Public'te oynuyoruz işte. Aç. Among Us da çok değişik bir oyun ha. İnşallah girer. İnşallah girer. Girmedi. Bazı yerlere girmiyor ve bu oyunda Türkçe diye bir şey yok. Çok gıcık duruyor. Gıcık oluyor bunlara. F Miraç Efe geldi. Üf bebeksi ben. Bak beyaz kafama da tuvalet kağıdı koydum mu tam oldu. Doron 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 doron. Bak şimdi birisinin peşine takıldığında onlar çok panik oluyor. Sara bekle, şu yeşil hareket ederse peşine takılacağım.
Neyse boş ver, insanlara şey yapamam. Hizmet. İnşallah imposterımdır. İnşallah. Hayır. Kreatif. Ben yakalarım ki o imposter'ı. Geçen sefer üç tane imposter yakaladım. Net şu siyah imposter. Net. Net böyle kesin. Bekle. Kameradan izliyorum onları. Dead boy. Tam öldüm sandım. Üf. Diskus. <gasps> Gucci Lunch Junk ölmüş. Ben biliyorum hangisi. Vivienne. Imposter. Yazalım hemen. Vivienne. Nasıl bir isim? Vivienne. N. Imposter. Post. Post. Vivienne. Verdim gitti. Miraç Efe. Şanımız yürüsün. Ve ben bir video şeyinden kurtuldum. Yeah. Eğer arkadaşlar Clash of Clans üçüncü bölümün gelmesini istiyorsanız bana bunu belirtebilirsiniz. Ne oldu? Aa, sekmelere girdik neyse. Na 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 na. Na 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 na. Ha niye basıyorsun? Kimse ölmedi. Ha ölmüyor. Oha. Oğlum katil çok iyi oynuyor. <gasps> Arkadaşlar Vivienne. Yemin ediyorum Vivienne. Çünkü ondan hani hatırlıyorsunuz ben dedim ya Vivienne katil. O yolda giderken yanımızdan bir tane adamla şeye gitti. Ambulans neydi? Hastaneye gitti. Oradaki hastane odasına gitti. Adam olmadan döndü ve adam ölmüş şu an. Şu oloyla inmiştik. Sarah belki şeydir bilmiyorum. Neye katil mi? Aha. Katilmiş. Ha bu oyunda iki imposter varmış demek ki. Ya niye beni suçluyorsunuz? Daha yeni geldim ya. Millet beni suçluyor. Yemin ediyorum millet beni. Self Muherrer kafe.
No. Ben bir şey yapmadım. Vallahi odaya girdiğimde öyleydi. Gördünüz, kameradan gördünüz, bana iftira atılıyor burada. Ve ben bana iftira atan insanlardan nefret ederim. Ben biliyorum. Bu çıkacak bence. Çok haklıyım. Arkadaşlar nefes sesim çok geliyorsa özür dilerim. Yani nefes sesimi durduramam. Ah, bu da imposter. Aa, bin tane daha imposter. Kaç imposter var? Ya ben biliyorum bu yeşil yeşil. Çıhıppa. Yemin ediyorum o. Adam orada duruyor. Şerefsiz. En çok killleri bu odadaydı değil mi? Bu ne ki? Ne yapıyorlar ki burada? Tas. Ne yaptınız ki şu an? Bana ne yapmış olabilirsiniz? Aha. Dur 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 dur. Onun girdiği odadan çıkmam lazım. Kaçıyorlar bak. Bekle. Kaç. Siktir. O katil olabilir. Kaçtım. Ben ölmem ki. Ben bu oyunun prosuyum. Bonk. Oha. Yuh. Oha. Ya ben bu bence. Coco Bella. Yemin ediyorum Coco Bella. Allah belamı versin ki Coco Bella. Şerefsiz Coco Bella. Sensin Coco Bella. Coco Bella imposter. Yemin ediyorum Coco Bella imposter. Coco Bella Bella. Sanki Bella Bella. Ay ben Merve Bella Bella şarkısı ağzıma dolanmış. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç. Ben ne dedim? Ben ne dedim? Bu katillerim değil mi? Ne yaptım ben ya? İnşallah. Ne olur o siyahı bana bırakın. <laughs> Siyahı aldılar. Kaç dakika olmuş video? yirmi beş dakikaya geçmemiz lazım. Neyse. Biz benden imposter olana kadar bu videoyu çekeceğim. Şöyle bir belli olsun. Bakayım imposter mı alacağım? Yoksa başka bir şey mi? Ne yazıyorsun lan? Start verin artık. Diyorlar. Bence de start verin. Ne bu kadar bekliyoruz ya? Evet, on kişi verdi bak startı.
Start start start. Hadi kanka. Oğlum bu çocuklar nasıl yapılıyor lan? Ben de bu çocuk, ben de o küçük yaratıklardan istiyorum. İnşallah imposterım değilim. Bak bu oyunun bir hilesi var. La Vegame. Neyse. Snap. Havu snap. Net katil. Aha. Gel. Bu katil kaç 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 kaç. Ha, kim? Bad boy report. Bana niye vuruyorsunuz şansı? Abi katil çok iyi oynuyor. Ben bu oyunu oynamıyorum artık. Bıktım ben. Katil olmak istiyorum. İnsanları öldürmek istiyorum. Yağmur. Yağmur'a girelim. Yağmur. Ha, ha, ha. Start verin artık. Start. Ver. Ben adamın esprisini gördünüz mü? Ben Abbas Yanbas. Neyse siktir et. Hadi hadi. Ya niye son anda giriyor adam? S- sıkıldım ben bunlardan ya. Üf. İnşallah katilimdir. Yes. Arkadaşlar bu video çok güzel ve muhteşem bir video olacak. Beni duy, beni öp. Beni duy. Arkadaşlar şimdi pro bir şekilde bütün kat, bütün H P'leri öldüreceğim. Şimdi aşağılara baktığımızda insanlar gözükmüyor. İnsancıklar neredesiniz? Ben hemen görevi yapıyormuş gibi yapacağım. Ama kaçacağım. Siktir. Lan bir kişi gelirse var ya. Ben dört kişi öldürmem ki. Ben sadece bir kişiyi öldürdüm. Oha. Sensin imposter. Sensin imposter. Imposter. Sonunda imposter olduk be. Imposter. Ben diyorum ki yargı yağmuru. Millete kim? Yeşil. Yeşil.
Ne küçük bir oyun. Aman bir katil olmak çok güzel bir şey. İstediğin kişiyi öldürüyorsun. Left game, left game. Bana mı verdiler acaba? Herkes bana mı verdi? Benim kaçmam lazımdı orada. İnşallah bana vermemişler. Ay beni öv. Beni baba gibi döv. Kim? Kim? Skip it. Skip verdiler. Benim imposter Remat. Benim o imposter. Yan bas. Beni döv, beni öv. Gibi döv. Ah, siktir. Adam geçti oradan. Kimsecikler var mı? Yok musunuz yani? Siz benden kaçamazsınız. Siz benim küçük katillerimsiniz. Benim küçük katillerim. Oh. Sizi bir aydan öldüreceğim. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Birazdan çok fena benim zulmümden öleceksiniz. Nasıl şey? Mutlu musunuz öleceğiniz için? Ah, birazdan öleceksiniz. Birazdan bekleyin. Bunlar niye orada bekliyorlar? Salaklar gittiler. Ah, millet nerede? Hey, orada kimse var mı? Neredesiniz? Küçük katillerim. Raporlar. Ah. O siktir. Kaç. Beni duy. Neredesiniz? Ben kimse yok ki.
Ayça. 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 Katil. Ben değilim. Ben değilim. Elektrik odasına. Elektrik odasındaydı. Odası. Ne oldu? Beni attılar. Ay arkadaşlar ben dalmışım Among Us'a. Videoyu durdurmayı unutmuşum. Neyse bir tur daha oynayalım. Sonra kapatırız. Ben çünkü dalmışım, hiç videoda olduğumuzu unuttum ya. Ya beni niye attınız? Ben o takımda olmayı çok istiyordum. Herkes kafasına göre birbirini atıyor. Çok gıcık bir şey. Tabii ki de ben kreatif, imposter değilim asla. Ben biliyorum. Şu benim gözüme çok şüpheli geldi mi? Bak karanlıkta. Astroloji. Ölürsem kamera kaydı bile var. Bunlar yüzünden ölürüm. Bunlar yüzünden öleceğim. Ah siktir. Adam buradan gelmiş. Net bu kırmızı katil. Kaç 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 kaç. Kırmızı katil. Net kırmızı katil. Kırmızı katil. Ja katil. Ja katil. Ja katil. Bak Ja katil, katil çıkacak. Çünkü o odada hiçbir görev yok. O odada görev olsaydı oradan çıkamazdı. O, o şeyden çıkmış. Kapaktan çıkmış. Yemin ediyorum oradan çıkmış. Ben gördüm. Hatta orada olsaydı beni doğrardı.
Ciddi bir katil. Ja, Miraçef bana mı verdiniz? Ben mi öleceğim? Yok diye diyorlar. Tamam. Herkes skip pet vermiş. Şu Ja'yı takip eden bakalım beni öldürecek mi? Gel lan Ja buraya. Bu Ja hile. Öldür beni hadi. Hadi öldür beni. Öldür beni. Öldür beni bebeğim. Hadi. Orada görev varmış gibi yapıyor ama orada görev yok. Kendini kandırma küçük şapşal seni. Aa, burada internet görevi varmış, tamam. Bunu yaparım ben. Download. <laughs> Among Us karakteri yapmışlar bir de oraya. Çok fena. Bu oyun. Bir tane daha görev var. O görevi de yapalım. Al siktir. Ja geldi. Ja yapma. Şu Wi-Fi görevi mi var yine? Bıktım ben sizden ya. Bu video çok uzun oldu. Kim izler bilmiyorum. Ama millet Among Us videosunu çok seviyor. Ben ha bak Ja geldi. Ja öldür beni ne olur. Öldür beni zalim. Ne oldu zalim? Bu harita neye gösteriyor? Yorumlara yazın. Ben bulamadım bir türlü haritanın ne gösterdiğini. Ja katil. Ja katil. Ja beni takip ediyor. Ja katil. Ömer Genç. Ha, o da bakalım. Burada sanki bir kişi vardı. Ölmüş mü? Bu Jean ne yapıyor burada? Bu Jean manyak mı? Ha, burada demiş, pardon ben yanlış görmüşüm. Bu Jean manyak. <gasps> Raport. Yemin ediyorum yeşil. Yeşil. Vallahi yeşil. Kay Kayle. Kayle. Yeşil katil. Kayle katil. Kayle. Katil. Imposter. Imposter. Vallahi imposter. Kayle imposter. Kayle imposter. Yemin ediyorum imposter ya. Hatta görmediniz mi? El, Eli'yi öldürürken oradaydı. Eli, Eli'yi ben raport ettim. O gerizekalı da eğer kendini katil göstermezse heh, Kayle'yi herkes görmüş. İnşallah katil çıkar. Net katil. Vallahi katil. Ya da birisi raport etmek istememiş. Ya öldürmüyorlar Kayle'yi ya. Ya şu Kayle'yi öldürün. Bekle. Kayle gel buraya. Gel buraya bebeğim. Gel. Pandora. Beni öldür. Hadi beni öldür. Beni öldür. Sen benden kaçabilir misin?
Beni öldür. Pandora gitsin, beni öldür. Ne olur beni öldür ya. Öldür beni. Bak bekliyor. Imposter süresi geçsin. Gel lan buraya. Piç Kyle seni. Piç Kyle. Piç Kyle. Kyle Kyle. Piç Kyle. Hadi öldür beni. Sıkıyorsa öldür. Hadi öldür. Öldür, ne olur öldür. Ne olur öldür. Öldüreceksin oğlum beni. Sen beni öldüreceksin. Sen beni öldüreceksin. Ben onu ya- ya- raporlayacağım. Durun. Burada kapak var mı? Yok, tamam. Aa, Kyle, yakaladım seni Kyle. Kyle gide Kyle onu öldürmeye çalışıyor. Şerefsiz Kyle. Kyle onu öldürdü. Yemin ediyorum öldürdü sanki. Siktir. Kyle. Pandora. Kyle değilmiş, Pandora'ymış. Öldük arkadaşlar. Bu videoyu da burada bitiriyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay. yirmi altı dakika olmuş. Oha. Like atıp abone olun. Çekiliş var. Çekilişi de yanında yayınlayacağım. Bu da size bir fragman olsun. Görüşürüz. Bay bay. Kanala abone olun.